Cemal, sinemaya mı gitsek? Güzel filmler var.
Kızım ne filmi? Ben daha ev bulamadım ya. Şu kiralara bak. Sanki saray tutacağız.
Ay.
Bu nedir ya?
Kardeşim sen gergin misin biraz? Neye kızdın?
Bak bak Allah aşkına. Şu eve bak.
Biraz küçükmüş sanki ya.
Kirası ne kadar biliyor musun? Beş bin.
Ne diyorsun ya?
Yuh. Oo.
Nasıl ya?
Yok kardeşim yok. Benim normal bir kirayla eve çıkmam için herhalde İstanbul dışına çıkmam lazım.
Yani demeyeyim diyorum da on numara evde oturuyordun. Keşke çıkmasaydın.
Ee, öfkeyle kalkan zararla oturur.
Yaşanmaz kardeşim böyle. Şu eve bak ya. Ormana çadır kurup yaşasam daha ucuz olur.
Ay, bu nasıl banyo ya? Üf, al şunu.
Ha bir de istedikleri paraya bak.
Şu fiyatlardan sonra inatla ev bulmaya çalışıyorsun hala.
Ne yapayım? Sokakta mı yatayım?
Gel bende kal. Diyeceğim de sürekli olunca sorun olur.
Tabii sorun olur.
E, hem aile apartmanı sonuçta laf söz ederler. Ben de sinirlenirim, millete çatarım. Huzurumuz kaçar.
Öyle tabii.
Yani hayır, evli olsak neyse. İyi misin?
E- evet evet. Kendime karşı da.
Hı.
Ayrıca ne alaka değil mi? Yani ev bulamadık diye evlenelim mi durup dururken? Yani var mı böyle bir salaklık? Ne diyorsun oğlum sen ya? Hay ben bu dilimin.
Salaksın Ezgi, salak. Nasıl bir cümle o ya? Evlenmeye çok meraklı gibi. Sinem yazmış, toplantı var.
Evet evet çok iyi. Müthiş zamanlama. Hadi gidelim biz buradan bir an önce.
Bence de.